Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ne yapıyoruz? Abur cuburlar yiyeceğiz. Belçika çikolatası, Snickers, Minecraft dondurma. Bunlara bütün Minecraft dondurmaya başlayalım. İlk defa yiyeceğim bir de. Snickers sadece ilk defa yiyeceğim. Aa! Böyle çıktı. Şöyle parıldıyor. Böyle. Kim? Nasıl desem bilmiyorum ki ya. Yeşil meybuz. Yeşil rengi yeşil meybuz. Kahverengine bakacağım. Kahverengini bulamadım. 10 üzerinden 5 veriyor. 10 üzerinden 9. Arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Şimdi Jaftor'a geçeceğiz. Böyle. Açtım. Böyle Belçika çikolatası. Şöyle alınıyor. Şunu yiyorum. Dubai çikolatası gibi. Böyle arkadaşlar. Bu sadeymiş. Böyle. Belçika.
Krema çıktı. Fındık krema. Arkadaşlar bir de fiyatlarını söyleyeyim. 20 TL bu. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Komşumuz verdi. Bu da 24 TL fişe baktığımızda. Sınır kız geçelim. Sınır kız zaten bilmeyen yoktur, haberiniz olsun. Benim babam, benim babam. Yapmayacağım. Dubai çikolatası gibi. Arkadaşlar Dubai çikolatası da vardı da bıktınız. Biraz sert. Buzlukta tuttuğumdan dolayı. Arkadaşlar buna puanım 10 üzerinden 8. Minecraft dondurmayı 10 üzerinden o da 8. Sat bunda. 10 üzerinden 9. Evet arkadaşlar, bu dondurmayı da böyle bitiriyorum. Biraz geberttim ama olsun. Hadi görüşürüz. İyi seyirler. Ramazanınız mübarek olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi sizi selamlıyorum. Bay bay.